Never get free. Lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed is your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the
Bayağı başarılı. Sağlamlıkta şey mi var? Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan selam arkadaşlar. Bugün fabrikadayız. Üstümüz bayağı bir kalabalık. Paraşütten iner inmez baktım da bayağı bir kalabalık. Güzel abi. Bunlar benimle geldi. Var mı bir silahımız? Versen. Çocuk yamuldu. Gel bir de vur, gel bir de vur, gel bir de vur. Mermi vermiş lanet. YouTube. Anladım kardeşim. Dışarıdan gelen biri var. Ya hak. Oğlum orada silah yok olsa ben alırım. Şurada bir cam basabileceğiz mi? Şurada Uzi var. Ya sıkıntı değil de işte. Silahımız olmayınca sıkıntı oluyor. Nereden ne yapayım? Dur kardeşim dur, sakin. Hadi. Ben bir kit basayım. Çocuk tam olarak burada. Bir lot yapıp gelebilirim. Ama yapmayacağım sanki. Çocuk yakın yerde. Yarın öleceksin inşallah. Ben bu çocukla iyi kapıştım. Çocuk iyiydi de bayağı bir pustu ama. Bayağı bir pustu. Sıkıntı yok. Daha 5 kilimiz var. Şuradan ben bir canımı toparlayayım. Kit basacağım. Bandajı hiç gerek yok. Zaman kaybedemem. Arkadaşlar kanalın beğenileri bayağı düştü. Sizden ricam videoyu beğenmeniz. Ne kadar çok beğenirseniz videolarımız o kadar çok önerilenlere çıkıyor. Bakalım. Şuradan bir içeceğimizi de içelim. Relax bir şekilde. Acil hiç gerek yok. Burası bayağı kalabalıktı çünkü. Onlar bana gelir. Çocuklar yalnız gözükmüyor. Nasıl lan? Çevrede adam vardır. Kesin vardır. Acemi bir oyuncu da olabilir. Bot da olabilir. Çömelerek sağa sola bakıyordu ama yanılıyor da olabilirim. Yapacak bir şey yok. Dursun.
Şunu şöyle. Tekrar. Seni uzun öldüreceğim diyecektim de öldün zaten. Hızlı. Güzeldi. Bir anda geldi öldüler. Sıkıntı yok. Bugün de ölmedik. Şu anlık AK ile dursam daha iyi gibi. Bir sonraki olarak Pochinki. Leş mi geldi bana? Sanırım leş geldi bana. Neyin mermisi? At şunları abi. 7.62 alır çıkarım. Bana bir yerden leş geldi ama bilmiyorum. Kimi bayılttım acaba? Abi birisini gördüm. Bot abi. Yo, bot. Bot bu. Sıkıntı yok, devam. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Daha bayağı bir adam var. Belki de 30 kili geçeriz. Belki dünya rekoru gelir. Hiçbir şey bilemiyorum valla. Maç neler getirir diye girerim. Gördüm abi. İki düşük. Bak buraya. Where is the last man? Speak English. Nasıl konuşuyorum var ya, üf. Ah garibim. Oğlum hadi ya. Bayağı finishledim. Bir tane daha olması lazım sanki bunlardan. Aynen. Çocuk kahrından öldü. Hadi oğlum ya. Tutmuş. Ben bunu vurmuştum işte. Bombaya düşmedin değil mi? Oğlum hadi ya.
Ya sabır. Çok şükür ya piyanist. Kardeşim vallahi ne dolandın ya. Kıpır kıpırsın yemin ediyorum. Loot hiç bozmam. 8'i de boş ver artık. Bu zamana 8'de mi geldik? Tesla'm alır giderim abi. Adam var burada. Sağda ses duymuştum ama. Acemi oyuncu olabilir. Bir şey söyleyeyim mi? Solumda da ses duymuştum ben. Şurada da ses vardı. Bir dakika dolanacağım oraya. Elime Uzi'yi aldım, yakın gireceğim çünkü. Geliyorum bir dakika. Bir tıkırtı daha duymuştum. Aynen bunun içinde. Aman aman aman. Durdu yalnız. Bir düştü. Maksimum 3'ler zaten. Üçlü motor olabilir. Daha ne olabilir ki? Bir squad bekleyemem ben onlardan. Arkadaş var. Kolsuz musun Yunus? Bizi niye öldürmedi o adamı? Bir şarjör boşalttım. Uf, abi az daha video yanıyordu ya. Saçmalığı görüyor musun ya? Hasar bug'ı da olmadı. Görmedim yani. Vurdum yani. Bayağı da vurdum. Bir şey diyemiyorum. Çocuk burada bir yerde pusuyor da nerede? Gidiyor lan çocuk. Tepede biri var. Kime sıkıyor? Bir dakika. Uaz vardı. Uaz'a sıkacaktım. Aşağıda birilerini gördüm. Dur bakayım. Yunus canımız ne kadar doldurur bilemem ama. Burada da bot var. Bot mu? En son bot dediğimiz adam çıkmıştı. En son bot dediğimiz adam çıkmıştı. Harbiden de öyle oldu. Botmuş bu. Tahminimiz doğru. Balkonda bekliyor çocuk.
Arkamda olduğunu biliyorum senin. Sen niye böyle bir şey yaptın ki şimdi? Kankisi. Kundera Teresa. Bu ne lan, ayakkabı markası gibi? Aa reisler. Hoş geldiniz de neredesiniz? Denedik. Lan araba. Çocuğun durduğu yere bak ya. Sen kafayı yemişsin. Dur bakayım. Lan bu çocuk çok zeki ya. Kardeşim başarıların devamını diliyorum. Nasıl ya? Bayağı başarılı bir kardeşimiz. Bu birini bayıltmış mı, vurmuş mu? Aga vurmuş bu. Son 4 kaldı. Sıkıntı yok. Bunun şimdi anladım. Kill sayacı geriden geliyor. Ha, sıkama. Kardeşim ateş ettin. Şimdi seni görmem kaldı da. Seni uzaktan avlayayım. AVM var zaten ne de olsa. Sen zaten bana tıpış tıpış geleceksin. Sen çatıdasın. Çatıdaki. Rahmetli miniyle ateş etmeyi çok severdi. Hadi. Hadi güzel kardeşim. Sen başarabilirsin. Sende o potansiyel var. AVM'yi çektim, baktım, daha göstermedi. Senden başka işlerim de var benim. Bir can. Eline sağlık. Bir şey demiyorum. En azından şansını denedin. Ama şansını yanlış kişinin üstüne denedin. Son 3. Dediğim gibi son 3 alırsam 30 kill. Bunlar M4'lüler. Birazcık dert olabilirler ama sıkıntı yok. İmkansız değil. Zoru başarırız, imkansız zaman alır. Hadi bakayım. Adam geliyor. Çatı ke.
Orada birini gördü o. Bu çocuk burada birini gördü. Sıkacağı kimse yok orada. Arkadaşına vurdum ve çocuk yok. Alana gitmek en iyi tercih olabilir. Hiç uğraşamam. O çocuk birine sıkıyor burada. Tepeyi almam lazım benim. Sıktığı kişi ya mantarda ya da boşa sıkıyor. Arkadaşını bitirmeyeyim diye. Adam bu civarlarda bir yerde olması lazım. Çocuğu göremedim yalnız. Burası sıkıntı ama ya. Gördüm. Body. Body yedi. İkisi de oradaymış. Sıkıntı yok. Yalandan sıkmış bu çocuk ya. Az bir şey oynayacağım sizde. AVM mermisini harcamak istiyorum. Bayağı M7 mermim var zaten. Ah, iyiyiz abi ya vallahi. Bayıltırsam. Sıkıntı diyecektim de bayıldık kardeşim benim ya. Çatıdan aşağı denemezsiniz. Artık. Şans mı diyelim? Ne diyelim bilemedim. 30 kill iyiyiz abi. Bu aralar bayağı bir 30 kill aldık ya. Arkadaşlar bir beğeni hak ettik. Hasarımıza bir bakalım. Tam tamına 35 kişilik hasarımız var. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone olmayanlar abone olursa çok güzel olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
I'ma light this shit up.